Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Can abicim var arkadaşlar. Böyle bir istek gelmiş. Bir tadına bakalım. Arkadaşlar e, dediğim gibi arkadaşlar Can abi e, önceki P U B G Mobile videosundan tanıyorsunuzdur. Onunla beraber bir kere oynamıştık. E, bir P U B G Mobile videosu çekmediğimde onunla e, beraber oynadım. Yüksel yok arkadaşlar. Yüksel oyuna girmedi. E, internetlerinde bir sorun olmuş. Sınırsız internetleri var. E, arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse bir de kanalıma abone olursanız mutlu olurum. E, Jack'in Türkiye sıralamasına videosu da iki sezon bittikten sonra gelecektir büyük ihtimal. E, Türkiye sıralaması. İlk iki yüze girdiğim video arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hmm. Arkadaşlar Minecraft videosu gel gelsin diyenler e, yorumlara M büyük harflerle M ve S yazsın arkadaşlar. üç kişi olursa arkadaşlar üç kişi M ve S e, yazarsa direkt Minecraft videosu o gün içinde gelecektir.
Mami. Oyun çılgını, oyun çılgını, oyun çılgını. Destan ya.
Can abi sen de biraz konuşsana ya. Bu videoya yirmi like gelsin arkadaşlar. Beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi bir kanalımızda elli aboneye almamız lazım arkadaşlar. Paradise atlıyoruz Can abi. Şöyle bir hızlandıralım. Arkadaşlar tekli de platinim. E, takımlı da e, benim bildiğim neydi? Bronz muydu? Ya bronzum ya da gümüşüm arkadaşlar. Oha Can abi. Herkes yüz, yüz Europe. Yani ne demek abi? Şu an e, oyunda altı tane pro var. İyi bir şey bu. Bootcamp'e yüz kişi atlayacaktır. Yani büyük ihtimal. Can abi. Şu an yaklaşıyoruz. Paradise e, çok loot olduğu için seviyorum. Bootcamp'ten daha çok seviyorum Paradise e, Resort'ı. Hani şöyle bilmiyorum. Can abi kimse atlamadı şu an. Yani buranın bütün loot'u biz alabiliriz. Böyle bir ihtimal var. Can abi beni peşime bırak. Şuraya al. Can abi sağ taraf senin, ön taraf sağ taraf.
Mami ölme. Beni duyuyorsan ölme.
Tamam abi. Bir seviyelik benim. Üç seviyeliği ben mi aldım? Hayır. Can abi niye her şeyi elimden aldın? Pompaladım. Abi.
Mami ölme, Mami ölme, Mami ölme.
Tamam abi sen ne dostun al. Şuradan bir bandaj iki seviyeliğim var.
Hayır, hayır, Mami. Mami ölme, Mami.
Sağ ol.
Dur bir seviye kask var, onu da alayım.
Mami, mami, ölme. Ölme mami, ölme mami, ölme.
Can abi bas. Can abi valla ben pompalı aldım.
Tam zamanı öldü beni, tam zamanı.
Can abi basalım mı? Can abi beraber basalım. Dur. Dur abi. Abi sen neredesin? A K varmış. Arkadaşlar ben pompalıyı daha seviyorum. Gidelim hazırda. Şuraya takalım. Yakın kapışma. Ortayı biz alalım Can abi. Pompalıyı çektim valla. Gelene teke atarım. Sen mi denedin bombayı Can abi? Uzun hızlı şarjör var ve bana oraya mı bırakacağım yani? dört altı. Şu an güzel lootumuz var. Her şeyim iki. Hani güzel gidiyor lootumuz. Desek daha doğru olur. Can abi. Üç seviyelek muhteşem. Diyeceksiniz ki M iki yüz kırk dokuzu niye almadım, sevmiyorum. İşte M yedi yüz altmış iki. Can abi yardıma gelin mi? Can abi yardıma gelin mi diyor.
Mami.
Tamam Can abi.
Adam mermisi bitti mami. Mami ne olur mami, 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 mami. Mami.
Gördüm. Siz vurdum. Çıksın bakalım.
Of anne of.
Gördüm. Can abi onu keseceğim ben. Maalesef yaptım. Can abi basacağım adama. Yok ya. Burada olmak en iyisi. Kestim abi.
Yeri yapıyor.
Şuraya bakalım. S K S yok. Gerek. Gibi dört x değil mi? altı x tak ya. Ben abi kestim adamı. Ben abi oyundan büyük ihtimal çıktı. İzlemeyi çok sevmez o. Arkadaşlar tek bizi ağlatacaklar ama ben bu maç bir birinci kalırım inşallah. Tek atmasalar yine iyi. S K S sevmiyorum, onun için almadım. M dört yüz on altı bulursam alırım S K S. Ya da almam ya. Hiç almayayım. Dikey tutamaç takarım hem de. Ha dur. dört x'de gelelim şuna takalım. Ben spreyi severim. Çok güzel. Bunu kestim. Evet.
Geliyorsun.
Arkada. Şöyle iki yüz on mermi M yirmi dört. Siktir. Tamam hadi. Çok güzel. Şu an bayağı iyiyim. Arkadaşlar bir ses gelmiş olabilir. O da kardeşimin sesi. Bir arkadaş beni çağırdı ya, onun içindir arkadaşlar. S S elli altı. Bana S S elli altı diyorum. Çok güzel. Buraya lootladığımıza göre arkadaşlar. Şuradan da flash mlash toplayalım. Smith varsa bir kit. Arkadaşlar şu sağ taraf çok lootlanmamış benim bildiğim. Oraya da lootlayalım. iki yüz beş mermi yeter yani. M yirmi dörde yirmi beş mermi. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Dur çıktık. Flash al. El bombası. Başka var mı el bombası, flash gibi şeyler? Çok işe yarıyorlar. Ah bak. Bunları bulmam lazım.
Susturucu mu? Arkadaşlar ben susturucuyu seven insanlardan. Şöyle bir bakalım. Şuraya da güzelce lootladığıma emin olmam lazım. Dur şuradan çıkalım. Of tamam. Tut abi şurada güzel. Ben buraya ki almıştım değil mi? Kit. Kit bol severim. Ağrı kesici üç seviye yeni yeni. Çok güzelim şu an. Bakayım. Şu an bayağı güzeliz arkadaşlar. Bir kaskımda üç olsa sanki drop'tan çıkmış gibi. M yirmi dördünde var. Şöyle size sis buldum. Sis de aldım. El bombası var. El bombasını da al. Burayı full al lootladığım için temizce lootlayacağım. Ah. Burada yer mi yok? Ağrı keseceğim. Yer mi yok? Koş. Arkadaşlar bolca bir ağrı kesicim var. Sizin gördüğünüz gibi Can abi ayrıldı bizden. İlk önemli oldu. Tamam. Koşalım böyle bir. Bakayım enerji ağrı sayımı. Oha! Arkadaşlar şaka gibi. O kadar ağrım var. Bir enerji içeceğim bile yok yani. Şaka gibi oluyor ama. Arkadaşlar zaten ben bunu bu videoyu o kadar e, çok güzel yap, yapmak e, amacıyla değil arkadaşlar. Ya biraz şey yapalım yani. Hmm, ne diyelim? Ee, arkadaşlar takımda da bu e, sezon bittikten sonra asıl çalışacağım. Ama arkadaşlar sekizinci sınıfa geçtiğim için çok video atamayabilirim. Çünkü ben sekizinci sınıfta çok çalışacağım. Yani bir ayda bir kere video görebilirsiniz. Büyük ihtimal. M dört A bir. M dört A bir sevmiyorum ben. Çok güzelim. Şu an bunda da dört x var değil mi? Tamam. Şu an bir altı. Yok ya şu an, şu an lazer takmam lazım. Yok iki x daha iyi olur ya. Şu dur mermisi. İlk yirmi ikiye girdik. Biraz leş almak istiyorum. Buraya bir basalım. İnşallah bir adam çıkar ya. Bakayım neler var.
Şuraya da lootlayalım. Oğlum enerji bulursam helal olsun oğlum. Çünkü enerji bulmam lazım ya. O kadardan enerji çıkmadı da şuradan mı çıkacak diyeceğim de. Yani susturucu. Dur ya. Arkadaşım bot değil mi? Ben botları M yirmi dörtte öldürmek alınca zevk alıyorum. Ne yapayım arkadaşlar, zevk alıyorum ya. Her ona böyle vurduğum zaman ooo enerji buldum. Arkadaşlar e, Paradise'de ağrı, enerjiden çok ağrı kesici var ya. Gerçekte enerji daha bol olması lazım yani. Sis mi lan bu? Sanmıyorum ya, o kadar da zaten bol sisim var. Ben sisi ne yapacağım da enerji bulursam sisi falan iptal ederim. üç x mi? üç x affedilmez kardeşim. Dur. Hmm. İki tane x'i, x'i boş ver. üç x al. Arkadaşlar şöyle yapalım. üç x severim. X'i at. Lazeri at. Sevmiyorum. üç x'i seviyorum. Molotof mu? Molotof ver. Başka hiçbir şey verme. Molotof çok işe yarıyor arkadaşlar. Sonlara doğru bunlar en çok işe yarayacak şeyler olur. Bir bakalım. Adam olabilir mi? Şu bölgede e, bootcamp şurada değil mi? Önümüzde bootcamp var. Kesin bir adam çıkacaktır. Ama bootcamp alan adam da bayağı güzel loot olacaktır. Hayır ya. Adamı göremedim ki arkadaşlar ya. Oğlum adam göremedim arkadaşlar. Bugün sizlerle e, e, bir el P U B G Mobile attık. E, üç leş aldık arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoya yirmi like gelip bir de abone sayımızı elliye çıkarırsak artık e, challenge'lar başlayacak arkadaşlar. Jack'i Türkiye sıralamasına koyduğum videosundan sonra arkadaşlar büyük ihtimal şey olacak arkadaşlar. Hmm. E, neydi onun adı? Hmm. E, şey challenge yapacağız arkadaşlar. Neyse bir tane e, challenge adını söylesem merak içinde kalın bence en iyisi. Söylemesem daha iyi olur. Şöyle iki tane büyük video açalım. İnşallah bir üç yüz altın yok. Arkadaşlar inşallah önceki dediğim gibi videoyu beğenmişsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Daha çok P U B G Mobile serisine devam etmemi istiyorsanız bu videoya yirmi like gelip videoya yirmi like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.